Dekor dekor. Dur burada dur dur dur.
Bak adama ne yapıyorsun?
Adamın içinden geçtik.
Öldürürler böyle adamı. Aa sen niye öldün abi? Veriyoruz rol.
Oğlum salak mısın sen?
Ben bir şey yapmıyorum.
Adama kamikaze attın.
Aynen adama bir de inip rol ver.
Hayır. Önüne geçtim, vereyim mi rol?
Hayır salak mısın?
Mal mısın oğlum sen, aptal mısın ya?
Devam et. Pardon yaz. Amına koyayım adam forma gidecek.
Ben bir
Ya Tuzamay otizmli misin?
Abi hiçbir şey yapmadım ki, adamın hızlı önüne geçtim.
Adama kamika... La gerizekalı mısın? Adama kamikaze attın ya.
Adamın amına koydun. Adamın amına koydun.
Ha benimle alakalı bir şey değil o. Ping girmiştir. Bende ping var,
Vural abi.
Allah'ım.
Vural abi.
desin atmıştır.
Allah'ım sen bana akıl fikir ver.
Abi ben videomu atayım mı size?
Çükünle mi sürüyorsun arabayı?
Bak vallahi videomu atayım.
Evet.
Bak bende içinden falan geçmiyor.
Oğlum, oğlum bir daha in ya şu arabadan, Allah için in ya.
İn lan lan in. Çek çek sola.
Abi bak bir dakika. Bir...
Sola çek. Senin süreceğin arabanın egzozunu. Çek lan sağa.
Bak, bak bir dakika, sezonu kesmeyin.
Atlarım.
Bak anlatacağım.
üç
Dur abi dur.
Bak şu an...
iki.
Şurada esi var. Dur şurada esi var.
Bak atlıyorum.
Dur abi.
Atlıyorum.
Gitme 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 gitme.
Atlarım. Allah çarpsın atlarım.
Dur abi.
Gitme. Gitme.
Buna kodum P K K'lısı. Çeksene sağa.
La kaç kere söylüyorum
Nereye gidiyorsun?
Al abi al ya al.
gitme.
Senin kafanı kemiğin.
Allah seni alsın. Al abi.
Kafa kemiğini.
Al abi.
Arkada uçak kalkıyor birinin amına koyayım.
Al abi.
Sal bunu amına koyayım. Manyak bu.
Yemişler suyunu abi ya.
Beş kere bak bir daha böyle olursa vallahi acımayacağım artık ha.
Otizm.
Beş kere gitme dedim ya. Dalga mı geçiyorsun?
Bak öyle yapılmaz o.
Abi de de de, de.
Gel gel. Gel.
İn vuram. İn. Aa sen de beni ez.
Hop be kıza.
Vallahi Efe ezmese bu tarayacaktım ya.
Peki bir şey diyeceğim. Ben neden Beytebeli, Tahir, Semih ve Sercan'ı görüyorum?
Yanlış kişiye bulaştın gel.
Abi, abi hoppa. <laughs>
<laughs>
Aa, polis alımları açıldı.
Yedin mi teki kafana?
Bunu koyayım ne güzel tekledi.
Polis alımları
Bir ben iki Mete ya.
Aa Acar Ömer destek gelir misin yazdı şu an abi.
açıldı. Alo.
on beş dakika önce, bir dakika.
Aa niye çağırdı acaba?